Arkadaşlar Tomb Raider'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine değişik bir girişle karşınızdayım. Tomb Raider'a kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Dur abi sesi kes de. En son hatırlarsınız Dağ köyünün oradaki işte, oğlum ben niye yine fıtık var gibi yürüyorum ya? Allah'ım yarabbim, neyse. Dağ köyünün oradaki işte efendim nedir? G P S kaydıdır, belgedir. Bu tarz şeyleri toplamıştık geri dönüp. Çünkü oyun bize demişti ki bu noktadan sonra hızlı seyahat yapamazsın, geri dönülemez nokta. Ben de silahlarımı falan fulllemek için arka tarafa dönmüştüm. Video dışında ben daha başka maplerdeki, haritalardaki görevleri de yaptım. O ne lan? Buradan bir şey yürüyor gibi geldi. Neyse. Dediğim gibi daha başka haritalardaki yerleri de yaptım. Yerleri değil, şeyleri yaptım. İşte mücadelelerdir, e, G P S kayıtlarıdır falan filan. Sonra buraya geldim ve burada böyle bir mezar girişi buldum. Tamam mı? Ben de dedim hadi abi bunu yani videoda yapalım, eksik kalmasın. Fakat az önce videoya girdim. Şimdi de girdim, bir şey değişmedi. Şuraya geldik abi, tamam mı? Buraya kadar sıkıntı yok. Burası normal şey gibi. Aha düzeldi. Ay vallahi düzeldi. Oh be. Az önce oyun burada bug'taydı arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Ben burayı yapmayı düşünmüyordum. Öylesine girdim göstermek için. Bug'ı göstermek için girdim ve düzelmiş. Burası bildiğiniz boşluktu. Güzel. Oyun eski olduğu için böyle bug'larla karşılaşabiliyoruz. Fırtına Muhafızları Kutsal Odası. Şimdi bir adet yetenek puanımız var. Bunu ben sağ solda görev yaparken kastım. Kesinlikle öncelikle bunu yapıyoruz. Bunu mu öğrenmemişiz? Tamamdır. Son bir adet şeyimiz kaldı. Geliştirmemiz. Bu arada burada da e, pompalı tüfek değil, normal tüfeğe basalım. Susturucu. Aga susturucuya gerek olduğunu düşünmüyorum. Öncelikle pompalı tüfeğe basalım. Kesinlikle pompalı tüfeğe bastık. Son üç yüz elli malzeme. üç yüz elli malzeme sonra silahımızı da fullüyoruz. Bu arada burası ne oğlum ya? Bir dakika. Burası bence böyle. Yani kesin de. Ay gaz çıkıyor, dur. Çıkma. Ölüyordum, dur. Ee, neyse bunu yakalım. Şimdi anlamadığım bazı şeyler var. Burası niye böyle?
Ee, oradan gidemiyoruz. Burada yol varmış. Kimse de söylemiyor bana. Şöyle bir atlayalım. Tamam mı? Tuttu. Helal kızlara. Evet, ölüyordum. Şurayı yakmam gerekiyormuş. Ne bileyim kardeşim ben yani. Bana öyle bir bilgi gelmedi. Yanma, yanma. Şimdi çıktık. Haydi bakalım. Bu arada bu oyun herhalde bitiyordur yani. Son bölüm olduğuna emin gibiyim. Ha oğlum şaka mısın sen ya? Sen şaka falan mısın kardeşim benim? Lan ben az önce de yaktım bunu ya. Resmen haksızlık var. Resmen haksızlık var arkadaşlar. Kandırdılar bizi. Oğlum bir daha bakalım da. Hani ben orayı bir ateşe vereyim abi. İçim rahatlasın. Hah. Aa, aslında bunu normalde bunu sallamamız gerekebilir, evet. Ama benim tabii ki alevli oklarım olduğu için böyle bir sıkıntımız yok. Şimdi çıkabildim mi? Çıktım. Aa, çok dandik bir şeymiş lan burası. Puzzle'ı çok dandikmiş. Dümdüz sıka sıka geldim. Hafif soluma ve tedirginlik ifadesi beni bitiriyor şu oyunda ya. Bir level daha atladık. Çok güzel. Burada atladığımda ölmüyordum. <laughs> Havada süzüldüm resmen ya. Bir adet yetenek puanımız var, tamam mı? Buna hemen hayvan içgüdüleri de öğreneyim. Bitti abi. Full artı full hepsi. Daha fazla yetenek... Ya bilmiyorum, yetenek puanı daha fazla şey yapabiliyor muyuz? Ondan emin değilim. Kazanabiliyor muyuz? Bence kazanamıyoruzdur. Fullüm artık yani. Ama tabii ki de bu hiçbir işimize yaramayacak. Çünkü oyunu bitiriyoruz arkadaşlar bu bölüm. Kaç dakika sürerse sürsün. Tamam. Onu hallederiz. Kaç dakika sürerse sürsün gidip bu oyunu bitirelim. Ha bak burası boşluktu arkadaşlar. <clears throat> Burası bildiğiniz gökyüzü vardı abi. Şimdi burada bir dakika, ne gördüm ben? Az önce bir şey gördüm sanki. Görmemiş de olabilirim.
Söndürme tuşu shift'miş. Evet. Gideceğiz ama birazcık şöyle ucundan çerez bir, bir iki tane hayvan falan öldürelim ya. Burada bir şey var mı abi? Hayvan mayvan yok mu hocam? Şimdi buradan gidersem pek de istemiyorum buradan ya, yok. Ben hayvan öldürmek istiyorum abi birkaç tane buradaki. Aha. Çok iyi. Ne kadar verdin? on tane. dört yüz on üç. Lan az önce dört yüzün üstünde değil miydi zaten benim malzemem? Kandırıyorlar beni. Bir de bu ormanda yanlış hatırlamıyorsam bir mantar bulma görevi vardı. Değil mi? Bence yanlış hatırlamıyorum. Oğlum burada ok falan var lan. Ben... Hii! O ne? Evet. Si- Oğlum. Bu geyiği kim öldürdü lan? Çabuk çıksın. Tabii ben buradan gelmişim, evet. Aa bu ne? Ya malzeme var. Bak. Gezin gezin. Buralarda mantar da vardır. Çok güzel. Daha fazla X P toplayamam diye düşünmüştüm ama hala bir şeyler topluyoruz. O da güzel abi. Tamam, biz şimdilik gitmemiz gereken yere gidelim ve artık yavaştan oyunu bitirelim. Hızlı seyahat. Bence orada da biz, e, kamp buluruz. Bence biz orada da kamp buluruz. Yani daha ilerlerde kamp vardır da hızlı seyahat yapamıyoruzdur diye tahmin ediyorum ben. Bilmiyorum. Doğru mu ediyorum? Susturucu da olmasın abi. Burası dönüşü olmayan noktaydı. Haydi bakalım. Şu Güneş Kraliçesini öldürüp Sam'i kurtaralım. Hikayeden çok koptum abi. Dönüş yok. Tamam, farkındayım. Verme müziği, verme. Ay, oraya tırmanacaksın deme bana ya. Ya gerçekten mi abi? Ben, ben tırmanamam ki. Şu soldan gideceğiz. Tüm dünya alem biliyor.
No! No, please!
Lan yürü git. Kızı bırak. Bak kızı bırak. Fena olur ha.
Why are you doing this, Matthias?
Do you think that you're the hero, Lara?
Sen mi kahramansın aslan parçası?
Everything I've done, I did to survive.
Ben de o yüzden yaptım.
How many lives have you taken to do the same? There are no heroes here.
Bak kafana sıkarım.
Only survivors.
Himiko's dangerous, Matthias. She's angry, she's vengeful, and she has real power.
A mere mortal for a queen? A good trade for our freedom, I'd say.
Oğlum ben seni özgür bırakacağım bak. Ya neden hep bana geliyor? Bir. İkincisi neden yayla sıkmaya çalışıyorsun kızım? Al eline şeyi, tabanca. Allah kahretmesin, gittiler yala. Ben alevlerin içine atlarım bu arada. Ya atlamamız lazım ya. Şuradan atlarsınız bu arada ya.
There must be another way up.
Hadi canım. Burada sanırım sadece kamp var, evet. Geliyorum lan. Herhalde burasıdır. Herhalde burasıdır abi. Başka bir yer göremedim. Şöyle sağa atlayalım. Hoppa, tuttum. Yok yok, yukarı. Ha, şuraya atlayacağız, tamam. Çok iyi atladım. Mükemmel bir atlayış. Şöyle bir buraya da atlayalım. Hop. Burayı görmüştüm zaten. Dışarı çıkarken burayı görmüştüm. Oğlum iyice üşürsün bu arada buradalara böyle yani. Ben üşüdüm la. Bak, bakar mısınız? Abi kar, karın falan içinde geziyoruz ya şu kıyafetlerle. Hipotermi geçirecek salak. Bu nedir? Ne işe yarıyor bu? Hayır, bence şöyle yapacağız. Durun. Bence böyle. O zaman şöyle. Durun. Böyle daha mantıklı. Aga ne yapmam lazım ya?
Maybe I could use the wind.
He, tamam tamam, rüzgar var. Allah razı olsun. Evet. Allah razı olsun Lara senden. Ee, etraf yıkılıyor arkadaşlar. Niye öyle oluyor? Ben geldim diye mi yıkılıyorsunuz lan? Yıllardır yıkılmamışsınız. Oha oha oha, yavaş. Bence bu. Bence bu hani. Başka da bir şey göremedim. Eee... Eh. Ya burası da olmasaydı. Sıkı tutun da. Atladım. Vallahi atladım.
Lara, Watch out! Those bastards are heading your way. We did everything we could to slow them down.
Ha.
Thanks, Reyes. Get to the boat.
Tamam tamam, sakin ol, ben indiririm onları.
If I'm not back.
We're not leaving without you. We'll be waiting.
Geleceğim lan. Geleceğim oğlum. Bunlar mı beni öldürecek lan? Gelin lan. Ha? Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var aslan parçaları. Abi aman diyeyim ha. Aman diyeyim bak. Bunlar bana yetişinceye kadar ben yukarı çıkarım ki zaten. Bir de etraf yıkılmasaydı güzeldi. Güzel. Buralardan çıkabileceğimi düşünmemiştim. Şuradan içeri girelim artık çünkü üşüdüm. Üşüdüm yani. Ne oluyor? Evet. Hey maşallah. Bunu kesin var ya kraliçe yapıyor ha. Ha burası. Ha burasıdır. Şükürler olsun ki atabildik. Bak ama ayıp oluyor. Hop. E niye öyle oldu? Buraya mı atlamam lazımdı acaba? Hiçbir fikrim yok. Aa, yeni kamp alanı bulduk. Hala malzemem yok abi. Hala malzemem yok. Adam öldürmem lazım fakat adam yok. Lan gelin de sizi bir öldüreyim Allah aşkına ya. Vallahi bir sizi bir öldüreyim de rahatlayayım. Ee, evet. Şöyle sağa gidelim. Ha şuradan tamam buldum. Haydi bakalım ne kadar yukarı çıkacağız acaba? Evet, zirveye ulaşıyoruz. Everest'e tırmanıyoruz sanki. Oha oha yavaş. Ya insan var burada, insan. Hayret bir şey ya lan. Üşüdüm mü? Ben üşüdüm ya. İyi yer atladım. Buradan sola mı? Vallahi atladım. Bir an atlayamayacağımı düşünmüştüm ama iyi atladık. Abiler adam yok mu ya? E çıksana kızım. Allah'ım space'e basmam lazımmış. Ha ben geldim.
Oh, great queen, through the trials, I have brought you the vessel.
Öyle mi?
Pour forth and return to this mortal coil. Pour forth and be reborn.
Diyorsun. Ben getireceğim onu dünyaya. Sık şuna bir tane sık. Niye bakıyorsun öyle? Aa, harbi uyandı la. Şaka şaka. Ya. Ha, deminden beri sıkmazsam böyle olur. Salak vallahi salak bu ya.
Oh God, I have to get to her.
Ulaşacağım ulaşacağım sakin.
Evet, susturucuyu takamadık, silah olsun. Lan ne yapıyorsun? Artist. Oğlum kim? Lan kim sıkıyor? Çok iyiyim. Arkadaşlar nereden çıkıyorsunuz siz ya? He? Yumurtadan mı çıkıyorsunuz oğlum? Bu ne böyle ya? Mitoza mı çoğalıyorsunuz lan? Nereden geldi bu adamlar ya? Bak ha, oyun bitiyor hala şey yapıyorum ha. Hala loot yapıyorum. Ee, olmaz olmaz. Sıkı tutun.
Sam! Hold on!
Sen dayan sen. Sen öleceksin. Sakat. Hocam. Evet. Ben nasıl burada şerbetliyim arkadaşlar, şerbetliyim. Hemen bir yol değiştirelim. Ya bak. Ne oluyor oğlum? Şunu.
You won't stop me, you bastard!
Oy oy oy. Öyle mi?
Get the hell out of my way!
Helal kız. Atma onu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Aga ama bak bu ayıptır. Adam dinamit atıyor ya. Bomba atıyor ya. Ha? Niye bombalıyorsunuz lan beni? Kim bombaladı lan? Ha? Yalnız adam çok iyi ezildi. Ben o, o sahneyi görmemişim.
You won't stop me, you bastard! Get the hell out of my way!
Tamam mı? Ha bak. Lara'yı Lara'yı dinleyin. Lara'yı dinleyin, yolumdan çekin, vallahi ölürsünüz. Oğlum iyice adamlar zırhlı mırhlı geliyor ya. Sıkma sıkma. Yalnız onu çok kötü attığınızı söylemem lazım beyefendi. Evet. Elinde patladı. Patlar abi. Şu lootları al. Ha öyle mi? Granit mi?
Çok iyi öldürdüm. Bence çok iyi öldürdüm. Muhafızlar mı burada? Ha, ne oldu? Hadi muhafızlara da artist yapın. Ha, yap bana da yapamıyorsunuz ki zaten. Ben o muhafızları indiririm, sen rahatta kal. Ama silahımı verirseniz bana sayın oyun çok iyi olur.
No, Matthias! Stop! Don't hurt her!
Ya Allah aşkına Sam kendini bu kadar düşünmüyordur ya. Ne Sam sevdası varmış. Bu ne yapıyor? Ha, öyle ölürsün. Aman diyeyim. Ne oluyor? E, aşağı düştük arkadaşlar. Niye öyle oldu? Yükselteceğim ben. Alayınızı yükselteceğim. Tamam mı? Öyle bir yükselteceğim ki bir daha alçalamayacaksınız aslan parçaları. Ben bir şuraya çıkabilir miyim? Çıkamam. Ee, oğlum oraya atlar mıyız lan? Atladım. Evet, atlayamaya da bilirdim ama olsun. Kötü şu an. Geliyorum. Geliyorum. Yavaş yavaş. Ha, hiç acelen yok. Aa geldim lan. Çok basit oldu. Sıkmayın ha, gelmemişim. Gelmemişim, daha var. Oo çok sinirli. Çok sinirli bence, kaç aslan parçası. Bak ölürsün. Ben, ben ölmem. Siz düşün. Aa. Oğlum bu neymiş böyle ya? Sen neymişsin ya? Kükreme, kükreme, zibidi. Lan dur. Olmaz öyle. Oğlum adam kurşun geçirmez falan herhalde. He, arkadan mı vuracağız? Tamam. Al lan. Ama ben bu baltayı hayatta savunamam. Savurmuşum. Ee, mermim kalmamış. Oho! Kendi adamını öldürdü salak. Sırtın mı ağrıdı he?
Çok iyi vururum. Oğlum yavaş. Yavaş. Çok iyiyim. Arda arda basar olur. Ne oldu lan? Ha? Muhafız mısın sen? Oh. Muhafız mısın sen? Artist seni. Mermi falan kalmadı bende yalnız. Ya yolum da açıldı. Şu arkadaşı lootlayalım da. Oh. Ee, evet mermimiz çok sınırlı. Aa geldim. Geldim gel lan. Sık şuna sık. Matias neredesin it? Ha burada mısın? Lan oğlum. Ayıp. Ya yürü git lan, yürü git. Öl artık be. Tamam tamam basıyorum basıyorum basıyorum. Basıyorum yürü git bak. Bak sıkarım ha. Öl de, ölmüyor da. Mendebur. Ha. Benim mermi bitmiş. Oha çift pistol oldum bir anda. Kaç mermi sıkacağım oğlum? E, teşekkürler oyun çeviri. Yılların oyun çevirisi. E, kaldı mı oyun çeviri? Ne oldu lan? Ha? Kraliçe misin sen? Bekle bekle. Pompalı yok mu abi? Pompalı pompa. Ha, ha! Olur. Öyle öyle yakarım adamı. Ne oldu lan ya? Güneş kraliçesini yakarım. Evet. Çok kolay öldü. İyi misin lan?
Sam. Oh, Sam. Thank God. Oh. Lara. What's happening?
Bir şey yok, bir şey yok. Hallettim yine her zamanki gibi günü kurtardım.
You're safe now. It's okay. It's okay.
Sence sorun yok gibi mi duruyor?
You saved me. I knew you would.
Ya sen ne sakat bir çocuk.
I made you
Allah'ım bu kız beni öldürecek ya.
Let's get you home.
Bir halta yaramıyorsun ya. Ulan o Whitman'ı ben öldüremedim ya. Aa güneş çıktı.
İşte herkese güvenmeyeceksin abi. O oyunun başında bir güvendik Matias'a, sonumuz oldu. Sonra Whitman'a güvendik. Ben güvenmedim. Bu salaklar güvendi. Çoğul konuşmayayım şimdi. Yine bir tokat daha yedik. Bizi de alsaydınız arkadaşlar.
There's Lara! She's got Sam!
İyiyim iyiyim. Bir, bir el atın ama Allah rızası için. Öyle dinelme orada, dinelme.
She did it.
Ha, başaracağım tabi. Tam bu elemanın eli yok ama sen atarsın ha. Sen nasıl taşıdın onu buraya kadar? Helal olsun. Ben taşıyamam be.
I think she's going to be okay.
What happened up there?
Ee, evet. Keşke ka- kayıt alsaydık abi.
It's over. We can go now.
All right, let's get the hell out of here.
Üstümüzün başımızın haline bak. Bu defa gideriz. İnşallah. İnşallah.
I've been so blind, so naive.
Öyle mi?
For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now.
Üstümüzün <laughs> başımızın haline bak ya.
There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand.
Neyi anlamalısın ablacığım? Ha? Rahat batıyor size, rahat. Sanırım daha bitmedi. Ejder Üçgeni, Japonya'nın güneyi, bilinmeyen bir gün, altı on beş. Güzel. Ha, sanırım gemi aldı bizi.
Mango
Alicia making me waffles before her ballet class.
Need anything?
Yok abi yok.
Don't really know what happened to you on that island, and judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know.
Bir şeyim yok benim ya.
Anyway, we'll be home soon.
Bir şeyim yok, bir şeyim yok.
I'm not going home.
Nereye gidiyor? Ha, balık olup yüzeceksin mi suda yani? Nasıl eve gitmiyor? Bal gibi de eve gidiyor. Allah kahretsin, artistik yapacak ya. Evet. Artı bin yüz on X P. İyi iyi. İyi final. Kaç dakika oldu bu arada, ondan da emin değilim.
Geçemiyor muyuz? Geçebiliyoruz. Sanırım beni şimdi tekrardan adaya atacak. Tebrikler, ana hikayeyi tamamladın. Bütün oyun ise yüzde doksan iki tamamlandı. Devam et seçeneğiyle adaya dönüp tamamlamadığın mücadeleleri oynayabilirsin. He. Tamam abi. Bakalım. Evet, bu birinci kaydımız. iki bin on sekizde oynamışım. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört. Buna iki bin yirmi üçte çıkıp girdim. Bu önemli değil. Yine aynı şekilde bitirmem de ayrı bir ikonik olmuş. Yani ikisi de yüzde doksan ikide kalmış. Ay. Neyse efendim. Artık sıradaki oyun, e, Rise of the Tomb Raider'da görüşünceye dek hoşça kalın.